Su gözünü gidiyoruz bugün gari biz. Evvel su vardı, şimdi su yok.
Evet.
Çocuk illi göresi geldi. Orada doğru gidip varız.
Maşallah.
Orla
Siz önceden çok gider miydiniz su gözüne?
hem ne gider yemek bile yiyorduk orada.
Orada piknik alanı mı?
Ha, piknik alanıydı.
Su gözü geçen Munarözü'ne gitmiştik beraber.
Ha. Ha. Oraya Munarözü.
Oradan daha büyük bir yapıda.
Ha. Hı.
Yani şey gibi, nehir gibi.
Hı. Hı hı.
Yani fışkırıyor da fışkırıyor su.
Evet. Şimdi
Öyle böyle değil. Şimdi bakalım arkadaşlar nasıl son durum hali görmek istiyoruz.
su kesildi diyorlar. Bu görelim ilk kez. Hiç gitmedik bayağıdır.
Yani uzun zamandır gitmiyoruz. Evet doğru.
Ha.
En son bir piknik yapmaya gitmiştik oraya.
En son piknik et dedik. İşte ondan sonra görmedik gari.
Şu buralar ne diye geçiyor? Bak adamlar gavak mı yetiştiriyor burada?
Orla Balıklı Ovası, Balıklı Ovası burası.
Balık ovası. Bu gavaklar böyle yetiştirilip satıyor mu?
Balıklı Ovası. Evet. Evet. Ufacık fidan dikiyoruz. Ondan sonra sulaya, gübrata büyütüyoruz, satıyoruz.
Ha, siz de yaptınız mı gavak?
Evet, yaptık. Zelvi yaptık. Neden de ettik, sattık.
Ha,
Geçen sene bu sırlar sonbahar sattık biz de.
evet. Anladım.
Satılıyor.
Ne zamandan büyüyor böyle bu gavaklar peki?
Güzel bakarsan tez büyüyor. Alıver bakarsan sen ölünce <laughs> kadar büyümüyor.
Buradan mı dönüyorum?
Ha, oradan döneceğiz. Sağımıza.
Buradan dönüyorum.
Sağımıza.
Evet.
Sağımıza gidiyoruz gari. Derebaşı makasına.
Burası
Ha, derebaşı.
Derebaşı. Beyağaç Derebaşı.
Derebaşı. Ha.
Sugözü Derebaşı'nda mı?
Su ha, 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 mahallesinde.
Derebaşı mahallesinde. Evet.
Su gözün doğru gidiyoruz şimdi. Allah izin verirse. Gidiyoruz.
Dağlık, yeşillik, ova, güzel bir yerler buralar.
Hı. Hı. He.
Herkes burada çiftçilikle uğraşıyor, doğru mu?
Hı.
Öyle başka bir sektör var mı?
Doğru. Hı. Çiftçiliğine.
Orman, maden, başka?
Orman, maden. Kesim alanı var işte.
Ha, kesimciler oluyor.
Hı, kesimciler oluyor. Başka da bir şey yok. Malcılık var işte. Mal ediyorlar iyi kötü. Maldı geberip gider.
Evet.
Para yok. Yem çuvalı çıktı sırın ucuna.
Yemler çok mu pahalı?
Pahalı tabi. Satalım diyorum. Ben, enişten sat diyor. Ben de açıkta durgunsun bakalım diyor.
Sürekli bu ifadeyi kullanıyorsun. Demek ki bayağı bir aşırı söylüyorlar yani.
Hı. He. Sat diyorlar. Etmeyeceğiz biz bu işi diyorlar.
Zorlanıyor musunuz?
Zorlanıyorlar. Ben de bir sinirleniyorum. Akşamdan satıyorsun. Sabahleyin dinleniyor.
Anladım.
Hı.
Akşamdan onları bir satıyorum ben de.
Hmm.
Hadi öyle sattım yarın değil.
Evet.
Sabah yine faaliyeti başlıyor.
Devam ediyorsun.
Devam, <laughs> devam başlıyor.
Bırakamayan.
Bırakmayın. Emniyetçen koca akşam sokak mı gezeceksin ya?
Doğru. Yani ne yap?
Birini alıkorun, gerisini satarsan birini alıkorun.
He tabii.
Aha, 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 aha.
Tabii. Sağdan.
Aha.
Bak biz yolu bile bilmiyoruz. Şöyle çeşmeler yapmışlar.
Aha, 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 aha. Oraya, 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 oraya.
Burada ne?
Ha.
Bura önceden öbür taraftan değil miydi?
Hı, baraya tevel gideceğiz sen.
Allah Allah.
Su gözüne gideceğiz.
Evet arkadaşlar bakalım.
Hı. O zaman öyle gidelim. Bu üzümlü, üzümlü var.
Derebaşı köyü, Derebaşı mahallesi.
Ha, oraya.
Buradan sola diyorsunuz.
Hı. Hı.
Yakın peki?
Hı. İyice uzak değil de.
Yakındı değil mi şu an?
Ha.
Şu an geldik zaten dağın eteğine.
Ha. Ha.
Bu dağ mı değil tepe mi acaba?
Ha. Tepe gibi öyle. Hiç tepe değil.
Siz burayı tanımıyorsunuz da bilmiyorsunuz da. Coğrafi olarak bir yapı şeyini bilmiyorsunuz.
Çok geliyorduk evvel de şimdi ev etmiş, her şey etmiş, inek bakıyor bak.
Bak adam buraya ev etmiş.
Ne güzel.
Hmm.
O da sessiz, ıssız bir köy burası.
Sen demek bekar kalmak istiyorsun.
Evet, <laughs> ben evlenmek istemiyordum. Bir tane öldüm dirildim bekar duracağım.
Evet.
Yanıma hiç erkek namını bir şey gelmesin, öldürür. Erkek gelse öldürür zaten.
Bak prefabrik yapıyorlar kalmışlar. Parası bitmiş herhalde.
Ha, öyle yarım kalmış, para bitmiş herhalde bencillik. <laughs> Bencillik para olunmuş. Para bitmiş aga. Para olsaydı o iş biterdi.
Bak burada da balıkçılık yapacaklar.
Ha, orada balıkçılık yapacaklarmış. Şurada ölmüş.
O da ölmüş. Girişimcileri destekleyin arkadaşlar.
Ha, ha.
<laughs>
Destek var. Nereye destek edeceklerini bilmem patırlar.
Evet.
Kimi destek edecekler?
Bak ta dağın tepesinde ağaç mı dikmişler? Ne var orada?
Evet, evet. Çamlar yetişmiş.
Çam mı acaba? Çam değildir o ya.
Evet.
Bir sıra halinde dikmişler.
Çam, çam, çam.
Çamı da öyle dikiyorlar mı?
Akasya, akasya gibi ha, çam dikiliyor ya.
Hmm.
Teras oluyor ya. Terası gidiyoruz biz ya. Kışın.
He, o işleri de yapıyorsunuz.
Ha, soğukta.
Kabuk toplamaya da gidiyorlar.
Kabuk topluyoruz kesimcilerin arkasını.
O bedava mı?
Odun ediyoruz. Ha.
Bak buradan sonra aslında buradan sonra yol olması lazım.
Ha.
Buradan sonra yol yok.
Yol yok var.
Buranın belediyesi çalışmıyor.
İyi kötü. Su kesilince değer öldü.
Tabii tabii.
Su kesilince değer öldü. Piknik alanı yani. Su ne güzel akıyordu.
Su gözü hani doğru.
Bir arık su vardı. Hem su kurudu bak cevizler bir nasıl olmuş. Ay işler nasıl olmuş bak. Yemyeşildi burası.
Belki vardır suya.
Yoktur yoktur. O su dıvış dolu ha bak deri kuru.
Bak ama dere.
Deri kuru.
Ha, şuraydı doğru.
Ha deri kuru ha bak.
Arkadaşlar
Geldik ya böyle.
su gözü kurumuş.
Ha, bak. Ay işler kurumuş. İçerler orta ve kuru.
Nasıl içerler sen?
Irak içilmez suyun gözünde.
Irak'ı suyun gözünde iyi oluyormuş demek ki.
Hı.
Bak karşıdan da bir boru gidiyor. O boru ne?
He. Bu borular su geliyordu oralar.
Şu 3 tane şeyden de su fışkırıyor değil mi?
Oldu. Hı, su fışkırıyordu. Nasıl o zaman geldi
Allah Allah.
Su nasıl aldı
Doğru, buralar hep dolup taşıyor da.
Otluk bütün otluk yemyeşil. Hani su ta ileriden nasıl fışkırıyor?
Yemyeşildi.
Ta ileri bir çıktı ta. Ta oraya halıya oturdu.
Bak o çıktığı yere de boru döşemişler.
Ha.
Suyu bile dağıtıyorlar.
Ha. Ha. Ta oraya.
Suyun özü buralar arkadaşlar.
Evet, evet.
Su gözü değil mi burası?
Su gözü burası.
Beyağaç su gözü. Bir şöyle bakalım, gelelim bir yukarı.
Ta ileri gitti işte evveli.
Gittik gittik hatırlıyorum.
Hı.
Ama uzun zaman oldu. Buralar hep böyle ağaç dikmişler. Bilmem ne yapmışlar.
Yıllar oldu galiba.
Bakma yok. Burada belediyecilik bitik.
Yıllar oldu. Öldü. Ayet yok onlar bak çam var, çam var.
Hep kendilerine yontma var. Hep kendilerine düzenleme var.
Hı. Öyle. Hani su bak.
Kendilerinin işlettiği şeyleri
Aha, sula vardı bak onlar tana.
buralarda da akıyor değil mi?
Sula çekildi hep. Ha, horla bütün suydu.
Ha.
Onlar bütün suydu bak. Ta oraya suydu.
Şuralar hep taşıyordu arkadaşlar böyle.
Ha, taşıyordu. Hor suyla hor yedi.
Şuradan akıyordu bu tarafa doğru. Buraya da vermişlerdi.
Ekmeği hor yedi. Tam orada. Aha.
Buralar şöyle bak çeşmelikler yapmışlar insanlar içsin diye ama çöl.
Çöl oldu galiba. Bak ta çeşmeler yapmışlar bak. Hint çöl oldu. Ta şişiler var bak, o şişileri alayım ben.
Ne yapacaksın onu, ne yapıyorsun o şişeleri?
Evde gerisi var. Satarız.
Siz girişimci bir kadın mısınız?
Evet.
Ticaret.
Evet. <laughs> Hem nasıl? Bak tavır vardı evvel gördün mü?
Evet.
Su geliyordu oralardan. Su fışkırıyordu. Üstümüz bile ıslandı.
Ha bak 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 bak.
Hı hı, oralar vardı. Ta tenekelerin üstlerini bir çıktı.
Aslında burası, bu su yerden mi çıkıyor? Dağdan mı? Nereden geliyor?
Ha, suyu herhalde çektiler iki yakıda.
Tam
İlerlerden çektiler galiba.
nasıl çekebilirler ya?
Çekmişler gelmem bu su.
Sondaj mı vuruyorlar?
Herhalde iki taraflardan hani. Bak sen o taşlan olduğu yer nasıl suydun evveli?
Buralar hep böyle taşıyacak şekilde suydu.
Ha.
Üstte mesela.
Bir dünya suydu. Bak ta tenekelerin üstlerini çıktı o zaman. Sular taşıyordun da.
Evet.
Şimdi su yok.
Ayrılık lafı etme sevgilim. Önümüz Temmuz, Ağustos. Nasılsa. Zalım kız.
Zalim. Zalim kız.
Zalim mi, zalım mı?
Zalim.
<laughs>
Zalim kız. Aydın merkez. Bak Allah bütün suydu Gökay. Gördün mü?
Evet. Ama bitirmişler ya. Buraları bitirmişler. Halka sahip çıkmıyorlar. DSİ.
Allah bütün suydu.
Su. Bu arık oraya. O üstü yarı.
Şurada şu boruların içinde su var.
Va o şey herhalde. Göletlerden gidiyor. Nereden gidiyorsa.
Bilmiyorsunuz.
Hı.
Ama burada yerin altından su çıkıyordu.
Aa, evvel su çıkıyordu bak. Oralarda su çıkıyordu. Ha.
Nereden?
Aha, oralarda. Oralarda su çıkıyordu. Fışır fışır. Her taraf suydu.
Aha kaplumbağa var bak.
Tuncay ne gezmiyor biz gibi.
Gidi kaplumbağa.
Gidi kaplumbağa. Fakir oluruz. Fakir. Kaplumbağa görünseydik ya.
Neden?
İndeni gören fakir oluyor.
Kim dedi onu?
Allah dedi.
Nasıl Allah dedi? Nasıl? Bunu Allah yaratmadı mı?
Eskilerden insana ağzımızı göstermeyelim. Dişlerimizi alır gider.
Allah Allah.
Ha, dişimiz dökülür.
Bu
Eskiden bile öyle diyordu.
hadi ya.
Ha. Sonra baksana kafasını çıkartmış bizi bakmadı.
Hurafe bence. Hurafedir bu bence.
Şeytan mı ne?
Kim? Allah Allah.
Bize çarpar indi.
Ne zaman?
İndi. Şeytan çarpar bak kafasını çıkardı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Sen şeytan mısın nesin agam?
Siz böylesiniz. Böyle şeyler de var ha.
Ben korkarım.
Ki
Ben şeytandan her şeyden korkarım. İnsandan korkmam bak.
buralardan su akıyor arkadaşlar. Böyle akıyordu. Yeşillik alan. İnsanlar oturup şu ara boşluklarda piknik yapıyordu.
Piknik.
Şu sahalarda oturacak yerler.
Piknik oturuyor. Bu tam eşen dibine oturduk. 2-3 yıl geldi dedik o zaman.
Evet. Eşeni nasıl yaptılar peki? Orası ne durumda?
Eşen gideceğim.
Eşeni sonraki günlerde gidelim artık.
Ha, sonra gittiler. Tabii tak geldin.
Bakalım. Evet arkadaşlar, su gözünü bitirmişler.
Olundu.
Bakmıyorlar burada. İnsana değer vermedikleri gibi. Bu şekilde. Konuşacak çok şey var ama yapacak bir şey yok.
Yok.
Hadi bakalım. Kaplumbağa da susamıştır.
Kaplumbağa susamıştı. Tavır doğru gitse.
He, ne var orada?
Ta su tavırlar yalar hiç değil toprağı moprağı yalar.
Suyun özüne. He. Neyse arkadaşlar. İnşallah başka bir sefer suyun bol olduğu zaman da geliriz şöyle.
Allah izin verirse.
İnşallah su böyle bir uzun zaman.
Çıkacak o çıkar ne? Geçen sen olan kar yağmur yağdı. Şimdi çıkacak o çıkardı.
He.
Çıkmayacak o. Şimdi dünya kadar geçen sen ne kadar kar yağmur yağdı.
Evet.
Bahar kadar. Hı. Hiç öyle kar yağmur mu yağdı? Geçen sen göletler taştı görmeyeyim. Hiç kalmadı yazın.
Evet.
Buraya çıkacak o çıkar çıkmayacak. Defme yani.
Su gözü bitti arkadaşlar.
Hı.
Herkese
Çıkacak olsun baharda çıkıyor çıkma çık.
selam artık. Biz öğlen yemeği, akşam yemeği için hazırlık yapmaya gideceğiz. Herkes kendine iyi baksın.
Bu kahvecinin dik geldin oturalım bu.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yoruldun mu?
Oturalım da bir fotoğraf çekelim.
İyi bakalım.
Gel.